Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Spark'la beraber bir şey savaş çekeceğiz.
Evet. Ee, başlamadan önce eşyalarımızı alalım. Daha sonra zaten oyunu başlatacağız.
Benim eşyam burada.
Ee, zırh alacak mısın peki?
Alacağım tabii ki.
Tamam. Ben zırh almıyorum. Çünkü
Canım değil mi?
canım öyle istiyor.
Aynen.
Evet.
Arkadaşlar kası bakın kasa.
Şöyle yapalım.
Görüyorsunuz mu kası?
Arkadaşlar şuradan.
Bu beni öldüreceğini düşünüyor. Sizce beni öldürebilir mi? Yorumlara yazın.
Sadece bak bir silah alabilirsin, tamam mı?
Bak bir tane var. Bu da bu. Seyirciler gördü.
Mümkün olduğu kadar da şarjör.
Güneş patlatacağım şimdi, bütün dünya patlayacak.
Tamam. Artık kapatıyorum. Macera modunda. Tamamdır. Artık hazırız.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bana bir sık bakayım bir. Sık bakayım bana bir.
Sıkayım mı?
Sık.
Lan.
Olmuyor. Tamam.
Arkadaşlar tek atıyorum orada. Doğduğum günü ver.
Evet. Burada doğuyoruz. Tamamdır. Hadi gel şimdi oyuna girelim.
Gidelim. Yanlış yere gidiyorsun.
Doğru yerdeyiz.
Burası.
Ha, doğru. Pardon.
Wow. Şimdi şimdi şimdi.
Evet.
Burası değil mi? Şu.
Başlat.
Gel. Ben terörist oluyorum herhalde.
Kırmızı terörist, mavi counter terörist.
Ben niye dönüşemedim? Dönüşemedim. Gitmiyorum arkadaşlar. Nasıl oluyor bu? İbo'dayım. Tekrar gelmem gerekiyor. Öyle oluyor bu.
Ah. Bana bir dakika var.
Gel.
Bana T N T verdi. Burada mısın?
Bir saniye geliyorum. İlk terörist olarak ben dönüşmem gerekiyor.
Bas teröriste bas.
İlk benim ben dönüşüyorum. Tamam.
Tamam, ben şimdi mavi ol ben şimdi mavi oluyorum bir dakika.
Şimdi sen gel.
Tamam, oldu galiba.
Tamam oldu.
Tamam, şimdi hazırsan geliyoruz.
Ben başladım.
Şu T N T'yi buradan atalım. Elimde T N T var. Evet.
Vay vay. Nay nay nay. Efendim anne. Arkadaşlar golden silah var.
Evet arkadaşlar, şimdi onu dümdüz edeceğim.
Kaç! Şu T N T'yi onun kafasına patlatırsam. Hey! Patlatırım ben he. Koyamıyorum da T N T'yi.
Niye bir yerler kırılmıyor lan?
T N T ile patlatmak yasak çünkü kapattım onu. Bunu almak yasak.
Sen neredesin ha? Senin mermin daha çok gidecek çünkü ikili nişan atıyorsun. Woohoo! Ben doktorum oğlum. Silah yamuk. Silah yamuktu. Bismillahirrahmanirrahim. Eğildim inşallah. Kat. Anam. Seni ağzına sıçacağım şimdi. Aa! Sen niye hiç konuşmuyorsun lan? Robot musun sen?
Ben çünkü sessizce oynayanlardanım.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Ya.
İşte bu dostum. Eymen FREDDY ile tarafından kesildim. Tamponu yere bastırdım. Hemen tesisat yaptırdım.
Bir dakika. Evet.
altı kere altı otuz altı derimin e, yolla bıyığı düşmüş. E ne? Gel bakalım.
Evet. Geliyoruz. Gelemiyoruz. Ne taraftasın? Evet.
Neredesin oğlum?
Aha! Öyle olsun bakalım.
Gel bakalım sen. Arkadaşlar burada saklanıyorum. O geldi an onu vuracağım. Tamam. Saklandım kadarıyla saklandım. <laughs> Sen niye benim telefonuma bakıyorsun?
Hmm.
Sülale stop, anova stop. Canavar gördüm, kaç. Gel bakalım. İşim bitti. Spark. Spark. Konuş. Bir. Konuşmuyor.
Öldüreceğim şimdi seni.
Deli deli lila. Iya iya yo. Antokoto anatikokto. Tıkıdık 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 ka koka.
Haksızlık bu.
Iya iya yo. Anton ton ton ana ton ton ton. Ocu bucu ocu bucu ocu. <laughs> Arabam basık, her yer tümsek.
Evet. Bunu otomatiğe bağlamamız lazım normalde.
Sen sen uçuyor mu? Ha, uçmuyormuş.
Evet. Şimdi.
Tamponu yere bastırdım. Hemen de
Evet arkadaşlar.
kafana geçeceğim bu tenekeyi.
Şimdi bu Freddy'yi paramparça edeceğim. Gelsin buraya.
Ne Freddy oğlum, ben Freddy miyim? Oha ne diyor? Ben berim, ayıyım ben.
Sen Freddy değil misin?
Freddy'yim. Ayık ayık. Ayık.
Ben kimim peki?
Spek. Kaptan Spek.
Spark. Kaptan Spark.
Kaptan Spock. Birisi Türkçe birisi İngilizce oluyor mu öyle?
Freddy Türkçe mi?
İngilizce.
Spark Türkçe mi?
Yok.
Güzel.
Spock.
Demek ki sorun yok.
Biniro golubio. Oh neni koçari koçari yari.
Arkadaşlar ya.
Oh neni koçali koçari.
Bu çocuğu öldürmek gerçekten zor.
Arkadaşlar kamera çıktı.
Ne yapacağız ya?
Bir istersen zırhı çıkartayım.
Zırh mı?
Aha.
Emin misin? Zırhla seni öldürürüm bak, zırhsız olmadan. Peki hiç vuruldun mu?
Yok.
Seni vurmuş olmam gerekiyordu normalde.
A, a, a. Gülüyorum size. E, a!
Evet. Al.
Sen mi sıktın?
Yok dedem.
<laughs>
Şaka. Evet arkadaşlar, bunu paramparça edeceğim.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Oha, içinden geçti.
Tek attım. Selam. Aa. Böyle olmadı sanki.
altı kere altı otuz altı dedemin bıyığı yolda kaldı. Kaçıyorum ben. Gelirsen beni öldürürsün çünkü. Ah le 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 ah le las. Ya gu
Geliyorum. Neredesin bakalım.
Pıstım ben.
Evet. Hadi gel artık.
Sızları çıkardım tamam. Sızları çıkardım çıkardım değil mi arkadaşlar? Çıkardım, yorumları yazın. Ben orada, ben yukarıda mıyım şimdi? Yukarı bakıyor bir de. Muştum da gel buraya.
Arkadaşlar kaçıyorum şimdi. Çünkü hile yapıyor bu arkadaş.
Ne alaka?
Zırhları çıkardığını söylemişti. Zırhlarını geri takmış.
Niye korkuyor mu?
Zırhla seni öldüremiyorum ki. Hileci.
Kaç kaç, bence de kaç. Dur dur, öyle bir şey yok. Hayır, tam sıkıyordum arkadaşlar, siz de gördünüz. Ben niye burada doğdum ya? Hemen gideriz, sıkıntı değil. Sen beni ne zannettin? Ben sadece kıyafet giyeceğim vallahi ya. Üstümün görünmesine ayıp. Ayıp ayıp. Ayıp mı ayık mı?
Evet şimdi bakalım.
Bakalım bakalım.
Neredesin lan?
altı kere altı otuz altı dedemin bıyığı yolda kaldı, oradayım.
Evet arkadaşlar pusu kurdum şimdi. Hadi gel artık.
Çok önemli bir şey. Bak bir tane mermi değmedi, gördün mü? Korkuyorsun sen.
Arkadaşlar öldüremedim ya bu lavuğu. Gerçekten.
Daha mermiyi, mermiyi direkt yanından geçiriyor, sıkamıyor yine de.
Aa!
Sen elimle döveceğim ya buraya. Vazgeçtim, seni elimle döveceğim ben. Niye elle dövüyorsunuz ya, yazacaksınız büyük ihtimalle. Neden döveceğim söyleyeyim hemen. Çünkü ondan güçlü olduğum için. Ben hazır var, ben onu elimle döveceğim şimdi. Değil mi arkadaşlar? Onu da ıskalama ya.
Ya bu, bu çocuk niye öyle?
<laughs> Onu da ıskalama ya. Seni yumruklarımla öldürüyorum.
<laughs> Bıraksana lan hadi herif dur. Ee,
Yanın gitti lan. Kaçma lan eşek. Şaban gel buraya. Seni elimle döveceğim ya.
ah.
<laughs> Lan arkadaşlar bile gördü senin bacağın kopuyor, vurdum mu? Sana bir tane koydum mu arkadaşların şey oluyor. E arkadaşlar ayakları sıkıyor.
Yeter!
<laughs> Allah rahmet eylesin. <laughs> Ben çok iyiyim. Vallahi Villi Villi Osman.
Arkadaşlar acaba hile yapıp biraz daha böyle farklı silahlar mı alsam acaba? Onu düşündüm de. Çünkü bu çocuğu öldürmek gerçekten kolay değilmiş.
Evet. Seni dinliyordum ben.
Nasıl yani? Ne söyledim ki ben?
E, bunu yenmek kolay değil dedim.
Arkadaşlar o kadar vurdum ölmedi ya. Zırhın yüzünden olsa gerek.
Hayır. Ben ben Hulk'um, ondan dolayı. Kaslarımı gördün mü sen benim? Arkadaşlar gördü. Sen elimle dövme geliyorum oğlum. Utanmıyorsun ha. Sende silah var ve elle dövüşüyorum ben.
Uh-oh.
Utan utan. Anan.
Öleceğim.
Minecraft dostum oğlum ben. Arkadan bir hamle yaptım. Ay yapamadım ama ben elle savaşacağım vallahi ya.
Arkadaşlar galiba öleceğim. Bu çocuk gerçekten çok... Ya.
on metreden vurdum onu.
Hmm.
Son versus. Sonra yeni silahlara geçeceğiz. Ya da bir sonraki videoda görüşürüz. Olur mu?
Olur ya. E, bence e, bomba falan olur arkadaşlar. E, diğer ki videoyu izleyin. Belki bombalarla savaşırız. Ama arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. E, daha dokuz abone falandık. Herhalde ben okula gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşım geldiyse ben okula gidiyorum. Görüşürüz arkadaşlar herhalde.